Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz pudra renklerimle sizlere yepyeni bir modelin anlatımını yapacağım. Modelim böyle cıvıl cıvıl gösterişli, herkesin yapabileceği tarzda muhteşem bir oya olacak. Ben severek, beğenerek hazırladım. Sizler de yapın, deneyin. Bohçalarınıza, çeyizlerinize koyun arkadaşlar bu modelimi. Kullandığım iplerim oyalı suni ipek iptir. 4 katlısı Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım bu güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin yapımına geçelim arkadaşlar. Bu şekilde kumaşımın kendi rengiyle zürafamı çektim. Sizler de yazmanızı yaparken bu şekilde kendi rengiyle yapabilirsiniz. Yeşil renkle de yapabilirsiniz. Hangisini tercih edersiniz arkadaşlar. Şimdi modelimin ilk aşaması böyle yeşil rengimle dallar oluşturacağız. Şurasına çiçeklerimizi yapacağız. Şu da ara yol oldu. Böyle arasına küçük ayrıntı koydum. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5. zürafama ipimi sabitleyeceğim. Şu kısmını yapacağız. Şimdi ipimi böyle sabitledim. Buraya bir tane zürafamı yapalım. Biraz zürafamızı büyük yapabiliriz şu şekilde. İçine geri alıyorum ipimi. Şu arkadaki ipimi keseyim. Şimdi buraya 3 tane kiprik yapacağız arkadaşlar. Aynı boyutta. Şu boyutta olacak.
Şu üçüncü kipriğimizi bir tık büyük de yapabilirsiniz. Çok da büyük değil, bir tık. Şimdi üçüncü kipriğimin içine ipimizi böyle yukarı aldım. Bu yukarı aldığım yere 3 tane kiprik yapıyoruz. Yine aynı boyutta olacak. Şu ortadakine çiçek yapacağız. Onu bir tık daha büyük yaparsak daha düzgün olur. Aynı dedim ama. Evet, burası böyle olacak arkadaşlar. Şimdi bunu ayarını yaparak şöyle dip kısmına tekrardan iniyorum. İnerken şöyle şurayı tutup şekilde sonra ipimizi iyice çekelim. Şimdi buraya aynı yere yine iki tane kiprik yapalım. Evet, bu şekilde çiçeğimin dalını yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi yandaki zürafamıza inelim. Bura bitti. Hiç ipimi kesmeden hemen şu aradaki küçük pırpırımızı da yapalım. Şimdi yine arada 1, 2, 3, 4, 5. zürafamı atlıyorum. Hep 4 tane ara bıraktım arkadaşlar. Sizler bu arayı zürafanızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Zürafamı yaptım, geri aldım. Buraya da böyle küçük 3 tane pırpır yapacağız. Çiçek bahçemin küçük çiçekleri olacak bu. Şöyle bitince çiçek bahçesi gibi olacak arkadaşlar. Cıvıl cıvıl. 1, 2, 3, 4. Yine 5. zürafama böyle battım. Sizler de yaparken bu şekilde ilerleyebilirsiniz. İp kesintisi olmadan. Evet, ilk aşaması bu şekilde ilerleyecek. İplerimizi de şuradan temizleyeceğiz. Ben onu ilerleteceğim. Bu kadar yeterli.
Şöyle dikkatli bir şekilde keselim. Evet, ilk aşamam bu şekilde ilerledi arkadaşlar. Modelimi çıkarmak için bu kadar yeterli. Evet, bugünkü oyamın tamamı da böyle olacak arkadaşlar. Ben modelime bayıldım diyebilirim. Sizlerin de yapıp sayfalarınıza koymanızı çok isterim arkadaşlar. Böyle bitmiş hali yazmalarda düşünemiyorum. Muhteşem olur. Hem yapımı kolay hem de çok gösterişli arkadaşlar. Herkes yapabilir modelimi. Şimdi hemen yapımına geçelim bakalım. Gerçekten çok sevdim modelimi. Sizler de değişik renklerde deneyebilirsiniz. Evet, şimdi sarı rengimi aldım. Hemen buralara kiprik yapacağım buraya. Ortadakini çift geçeceğim. Burayı tek. Şimdi tek şöyle küçük şöyle pırpırımı yaptım. Ortadaki kipriğime geçiyorum. Hiç ipimizi kesmeden hepsini bir ayar yapacağım. Bir arada pardon. Buradaki kipriğimi de böyle yapacağım arkadaşlar. Şimdi bunu biraz daha tok olsun diye çiçeğimiz şu tarafa doğru döndüm. İpimi bu yöne alıyorum. Böyle çift üzerinden şöyle tam üzerine denk gelecek şekilde yaptım. Burası bu şekilde olacak. Çiçeğimizi yaptığımızda daha tok dursun diye burayı çift geçtik. Hemen şuradaki kiprime de geçiyorum. Buraya da yine aynı şekilde kiprik yapalım. İplerimi de dikkatli bir şekilde keselim. Evet. Evet, modelimin sarı kısmı bu şekilde olacak arkadaşlar. Hemen şuraya da sarı yapacağız. Onu da yapalım. Sonra bu ipimizde işimiz bitsin. Sonra ilerleyeceğim.
Pardon. Buraya da küçük pırpır yaptım arkadaşlar. Şimdi şu küçük ayrıntımızı yapalım arkadaşlar. Bu açık tonumla kiprimin içine hemen bu ipimi tutturdum. Buraya 4 tane sık iğne yapıyoruz. Böyle 4 tane sık iğnemi yaptım. Hemen yandakine de geçiş yapalım. Hepsini bir bitirelim. Evet, bunu da tamamladık. Evet, şimdi ortadaki çiçeğimizi yapalım. Hemen çiçeğimin yapımında geçelim arkadaşlar. Şimdi bu rengimi şu dip kısmına tutturalım. Şöyle en dibine getirelim. Pırpırlarımızı yaptıkça şöyle ileri doğru itelim arkadaşlar. O zaman yerini alacak çiçeklerimiz. Hemen pırpır yapıyoruz. Önce pırpırımın şöyle ayarını yapıp sonra ipimi çekiyorum. Bir tane sıkı iğne. Tekrardan pırpır. Şöyle tekrardan sıkı iğne.
Bu şekilde 5 tane pırpırımız olacak. Şöyle yaptıkça yönünü şu tarafa doğru itelim arkadaşlar. O zaman ileri doğru gidecek. Yine bir tane sık iğne pırpır bitiriyoruz. Pırpırlarımı çekmeden önce şöyle ayarını her zaman yapıyorum. Şimdi videoda olduğu için biraz yavaş yaptığıma bakmayın arkadaşlar. Normalde daha hızlı yapabiliriz. Ama videoda böyle dikkat etmek gerektiği için biraz yavaş oluyor. Şöyle de bunu ileri doğru iteyim. Evet. Çiçeğimizi tamamladım. Şimdi şu küçük ayrıntımı da yapalım. Bunu da bu renkte yapacağız yine. Buraya da 5 tane sık iğne yapmışım arkadaşlar. Karıştı. Hemen düzeltelim. Evet. Bu ayrıntımızı da yaptık.
Evet arkadaşlar, modelimin tamamı böyle olacak. Ben hepsini tamamlayayım. Şöyle bitmiş haliyle, fiyatıyla tekrardan geleyim. Modelimin bitmiş hali bu şekilde oldu arkadaşlar. Resmen çiçek bahçesine dönüştü. Böyle çok şık, zarif, gösterişli ve herkesin yapabileceği tarzda bir oyam oldu. Ben severek, çok da beğenerek yaptım. Sizler de yapın, deneyin arkadaşlar. Bohçalarınıza, çeyizlerinize bu güzel modelimi koyun. Hemen şöyle de bakalım. Şöyle duruşu. Şimdi bu güzel çiçek bahçesi modelimin fiyat kısmına geçelim arkadaşlar. Bu sıklıkta en az 1000 TL'den başlamalı. Tabi işçiliğinize göre. İşçiliğinize göre daha üst fiyatlara veya alt fiyatlara yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben size fikir amaçlı ortalama bir fiyat söylüyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım bu güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.